FIRSATLARLA dolu yeni bir dünyaya hazır mısınız? Sağlık, finans, eğitim ya da diğer birçok alanda cevap bulmayı bekleyen bir sorunuz mu var? O zaman sizi Türkiye'nin dijital iş platformu CONSULTPIN ile tanıştıralım. CONSULTPIN, kişisel gelişim, mimari, sanat, eğitim, finans, tarım, beslenme uzmanlığı ve psikoloji dahil onlarca alanda destek almak ve kendini geliştirmek isteyen insanlarla uzmanları buluşturuyor. Nasıl mı? Hemen basit bir örnekle açıklayalım. Beslenmenizi düzenleyip forma mı girmek istiyorsunuz? CONSULTPIN'de alanında uzman onlarca diyetisyenden birini seçerek sağlıklı fit bir vücuda kavuşmanız mümkün. Ya da kendinizi uzaktan eğitimlerle geliştirmek istiyorsunuz. Yabancı dil, spor, teknik alanlar ve sanatın tüm branşlarında onlarca eğitmen arasından istediğinizi seçip hızlıca eğitimlere başlayabilirsiniz. Uzaktan ders vereceğiniz öğrencilerinizi arayan bir uzmansanız da CONSULTPIN tam size göre. Branşınıza göre kendinize ait eğitim odaları açarak istediğiniz sayıda öğrenciye aynı anda online eğitim verme ve gelir elde etme imkanına sahip oluyorsunuz. CONSULTPIN minik dostlarımızı da unutmadı. Onların tüm ihtiyaçları ve sağlık sorunlarıyla ilgili uzmanlarımızdan ister sadece tavsiye almak, isterseniz size en yakın veterineri bulmak CONSULTPIN'le çok pratik ve kolay. CONSULTPIN'de hayranı olduğunuz ünlüler de sizinle. Çok sevdiğiniz sanatçılar, tasarımcılar ve influencerlarla birebir görüşme fırsatı da burada sizinle. CONSULTPIN'de onlarca ünlü isimle randevulaşıp tanışma şansına sahipsiniz. Sizi de geleceğin tüm yeniliklerini tek platformda toplayan CONSULTPIN'e bekliyoruz. CONSULTPIN çok yakında App Store ve Google Play'de.